Oo, Vayne.
Vayne geldi.
Oo, bu rest çekmektir hocam.
Ve bu arada karşı takımda çok az kitle kontrol var.
Hiç yok ya. Dur bakayım. Ya,
Nerede bir rakam var yani bir
Bu arada on dört on iki ve on dört on üçte çokça Vayne gördük üst koridor.
gördük. Ya kayıtlı kontrol var tabii. Gnar vurursa ama ya on Vayne gibi bir şampiyon.
sayılmaz. Onun, onun şeyi çok zor.
E tabii. Ya, Ra- Rakan ulti ile gidip o W ile beraber zıplatabilir ama yani Vayne oynamak istersin bu maç Starscreen.
<laughs> Sayılmaz.
Çok şey yani rahat bir maç.
Evet, bayağı güzel oluştu.
Rakip de kırılgan yani.
Evet yani şu an e, Zest ya onun üstüne oynamaya devam edecek gibi. Şu an tekrardan güçlü bir e, üst koridoru aldılar Vayne'le beraber. Yanında tekrar Şef'te Karthus var. Yani gene mi üste kayacak bu iki oyuncu?
Bizim bu arada evet gözlerimiz bu koridorda olursa daha iyi olacak. Vayne Gnar koridoru iyi sersemletti.
O bu arada sersemletme tuttu. Zest gereksiz önde kaldı. Hop da tutuyor, yavaşlattı da. Sıçra geliyor üzerine ama Şef yine burada. Hun ne çekti Şef'ten bu seride? Yine Zest'te bir skor asisti gidiyor. Backlund Hediyeyi de gördü şimdi. Şef de pozisyona yakın. Mark Jung hala kullanabileceği bir ulti var. O ulti Karthus üzerine geldi.
Oo.
Tayfun da yaklaşıyor yan taraftan ve Şef düşmek üzere. Skor Tayfun'a yazıldı. Nakyung. Onun hasar yetmiyor bu arada Backlund'da. Patch geldi şimdi. Nakyung buraya oynamak istiyor ama geri çıksa daha mı iyiydi acaba? Padilla kurtarabilecek mi onu? Backlund sıçrası var. Bak, e, Valkyrie geldi agresif ama sıçrayı geri atmak durumunda kaldı Backlund.
Ay. Çok güzel yemlediler orada Backlund'u. Aynı zamanda Nakyung da iyi odaklandı. Yani Karthus'u yan tarafta gördü. Sıçrasının olmadığının bilgisi büyük bir ihtimalle gelmişti ona. Ultiyi de dümdüz Karthus'a kullandı. Beşinci seviye olunca Karthus tabii ki gecenin kıyısı aldığınız vakit Vayne'in bozabileceği tek büyü E'si. Vayne E'sini kullanamaz hale geliyor. Dümdüz kafasını oynayabiliyorsunuz siz de. Asla sersemletme ya da geri ittirme yemiyorsunuz Vayne'den. Bakalım yani Hoon'dan belki öyle bir tercih gelebilir.
O bu arada ulti açıldı. Hayalet de geldi Zest'ten. <laughs> Şef yine burada.
<laughs>
Kara Hasat yükü de tetikleniyor. Ultiyle bu skoru bitirecek.
Zınk.
Çaresiz bir an daha Hun için. Yani Hun da sinirden böyle bir gülüş yapmış olabilir Can.
<laughs> Çok sinir bozucu çünkü. Komik yani bir yandan da. O kadar kapışıyor çocuk, uğraşıyor falan. Yani Vayne'le mücadele etmek zaten zor.
Bu arada alt koridorda çok önde kaldı Padilla.
Burada yalnız yakalandı.
Padilla düşebilir. Tutuştur var üzerinde ve Padilla skoru patch'te. Tayfun Ejder'den sonra buraya yöneldi ama aksiyonu tamamladı D P. Bir de savaşı isteyen taraf Beşiktaş'tı.
Oo bir dakika, intikam.
Yalnız işler tersine dönecek mi? Ama buraya doğru koşan Beşiktaş oyuncuları var. Zest'ten güzel yana adım.
Güzel sıyrıldı.
Artık burayı dörtlediler. Padilla ultiye bastı.
<laughs>
Zest görünmez olmuştu bu arada. İyi oyaladı ve harika yetişti Patch.
Zest? Zest!
Dört kişilik bir ulti. Kule altındalar.
Ee?
Zest en sonunda düşüyor ama Tayfun'u da aldı.
Burada birebir bir değişim var. Zest gereğinden fazla hayatta kalıyor. Bu arada bir, bir şeyler oldu orada.
Ha? Bir şey.
Ne oldu? Hun çıkmayı başardı Hop'la.
<laughs>
Alt koridorda birebir var. Normalde bu birebirleri sever Zeri. Güzel ulti Ryup'tan. Kaori kazanmak üzere. Bariyer basılıyor.
Aa!
Sıçra geldi Ryup'tan ama son vuruş Kaori'den. Bu birebir de galip gelmeyi başardı Kaori.
Ya o onu outplaylemenin tek yolu oto atakları, oto ataklardan böyle sağ sol yapıp sıyrılmaktı. Denedi Ryup ama Kaori yemedi o sağ solları. Birebir kazanmayı başardı. Yukarıda da Zest bir noktada bir ve dört mücadele ediyordu. Çok güzel oyaladı. Ee, çok kolay bir kule altı girişimi birebir takasla sonuçlandı orada.
D P bu maçta da önde. Zest ultiye basacak mı?
Bastın ultiye Ghost'a.
Zest Hun'un üzerinde. Kazık atar da geliyor. Hun'un buradan çıkması çok güç görünüyor. Hop ve sıçra kullanmak isteyecek ama minyonların yanına yetişmesine izin vermedi. Şimdi alt tarafta da bir savaş var. Kaori üzerinde tutuştur. Şef burada ölmeyi kafaya koymuş gibi hala ultisi var çünkü Şef'in.
Şef E'yi açıp içeri girer.
Kaori düşmek üzere. Kaori düştü. Sonrasında arada kalan bir Nakyung var. Nakyung!
Manası bitti. Manası bitti şefin.
O da düşmek üzere. Döndüğü yerde onu Backlund bekliyordu çünkü. İki skor birden Backlund'da. Padia'nın hamlesine güzel Valkyrie. Şimdi Backlund yavaşlatan Padia'yı istiyor. Patch'te yakın pozisyona Padilla düştü.
Ay.
Tayfun sersemletildi. Son teklif Dark Passage. Bu arada son anda giderken bir skor. Ama toplamda beş skor gördük.
Hani hedeflenmiş.
Oh, bu arada Hun bir kez daha üst koridora baskın.
Hop.
Ultiye bastı. Sersemletme de geliyor Zest'e. Ama yine, yine buradan çıkış yok. Zest üçüncü skorunu buldu maçtaki. Ve Hun'da değişmeyen bir şey var. sıfır dört.
Bunun sıfır dört.
Az önceki maçın çok benzeri.
Bunun yok ya. Yıldızı hiç barışmadı yani bu koridorda.
Bu arada Starscream'in böyle bir şey olabileceğinden bahsetmiştim söz bize geçmeden önce.
Evet.
Oraya Tayfun gelmeli, fazla vakit ayrılmalı diye Şef'in ilk baskınıyla beraber aslında Zest kontrolü ele aldı üst koridorda ve D P alameti de alıyor. Beşiktaş tarafında
O bu arada Nak şeyi belki bunu güzel yakaladı Nakyum.
sıçra geldi ultiye. Şimdi Kartus ultisi geliyor. Backlund bitirebilir mi acaba buraya Kartus ultisiyle? Q kaçtı.
Aa.
Backlund da düşmedi bu arada. Çok az bir canı kalıyor onun da. Zest geldi, hayalete bastı Zest. Nakyung'a buradan çıkış çok mümkün görünmüyor. Kazık atar da gelince Zest dördüncü skorunu buldu maçtaki. Bu arada alt koridoru savunmaya kimse gitmiyor.
Aşağıdan da. Evet, ikinci kuleyi de alacaklar. Yani Beşiktaş biraz dağıldı gibi duruyor şu anda. O gider şeye de vurur. Ha peki tamam. Ha?
Oldu.
Bir daha bin. Mızrak isabetli.
Oo, bu arada bir mızrak patch düşmek üzere. Kalkanla geldi son vuruş. Kaori'nin ultisinden geliyor. Ryup az bir canla sıçraya bastı. Bariyeri de kullanıyor Ryup. Şimdi Tayfun'dan bir sıçra. Kaori skoru bitirdi ikide iki. Backlund çok az canlı bir Kaori var. Bir yan adım daha. Kaori çıktı buradan. Az canlı uzaklaşan iki isim Beşiktaş'ta.
Ve ikiye bir bir değişim oldu orta koridorda. Nakyung zaten altta düşmüştü. O bu arada ortaya gelen bir ışından var. Hun geliyor. Hun mega. Hun sıçrası var mı diye bakıyorum, var.
Bulabilecek mi pozisyonu?
Sıçra ulti geldi. Zest'e. Zest sıçrayı güzel kullandı ve Hun düştü. Kuleyle beraber devam etmek istedi Zest. Yakalayamasa da rakibini. beş bir ikiye geldi o da. Üzerine ejder. İlk ejder alıyor D P. Rakibinin üç ejder olmasını da engelliyor. Şimdi Baron senaryosu o. Backlund fazla önde. Backlund fosfor bombasını bıraktı. İyi vurdu Kaori'ye. Çıktı oradan sıçrayla beraber.
Orada da Şef.
Yalnız Nakyung deneyebilir burayı.
Aha buldu.
Nakyung yakaladı Backlund'u. altı yüz altın. Yalnız alt tarafta Zest şu anda inhibitör kulesini alıp inhibitöre vurmaya başladı.
İnhibitöre vurmaya başladı. Şef bence ultisini kovalayacak. Ee,
O Zest inhibitörü bıraktı. Baron'a koşuyor.
peki.
Hayaleti var. Yalnız Baron
Şef'in ultisi geliyor. Geldi sayılır.
dört bin can, üç bin. Baron bitecek, sonrasında savaş olacak gibi hissediyorum. Baron'u çünkü oynamak çok da kolay değil. Padilla önde. Zest geldi şimdi. Patch bir hamlede bulunmak istiyor. Zest hayalete bastı. Nakyung güzel Q üç. Zest yakalandı ama hala ona tamamlayıcı hasar gelmiyor. Patch ön tarafta. Kaori ultiyi açıp hareket hızla kazandı aynı zamanda.
Şef içeride.
Şef araya girip öldü. Şef'in ultisi var. Canlar az. Üste dönmesine sanırım müsaade etmeyecek Nakyung'un. Nakyung yeniden üste dönüşü başlattı. Tayfun o da düşüyor.
Dönemiyor.
dört skor birden ayakta kalan son isim Nakyung ve Backlund ışınlanla beraber oyunu bitirmeye gidiyor.
Backlund. Backlund buraya ışınlan atmış ve takım arkadaşının başladığı işi bitiriyor.
Patch de geldi. Dakika yirmi iki. Nakyung ultiyi kullandı. Burada alabilmesi lazım Backlund'u. Yarı can. İyi hasar, iyi savunma Nakyung'dan. En azından Nexus Kulesi'ni koruyor.
İkinci inhibitör kulesine de gidiliyor.
Yalnız ortada inhibitör kulesi gidecek.
Bir kule daha gitti. Ee, bakalım inhibitörü isteyecekler mi?
O deniyorlar.
İstiyorlar.
Bu riskli olabilir yalnız. Bir hamle var. O bu Padilla. Çok iyi kitle kontrol geldi Patch'ten.
Oo.
Harika oyun. Şimdi Q üç geliyor.
O da düşecek.
Nakyung yetmedi onun da hasarı. Arka tarafı Hun gelmiş yalnız. Ryup'tan kullanılan bir sıçra var. Ryup buradan çıktı. Backlund düştü. Patch onu kovalıyor Hun. Yalnız Patch'i alması da o bu arada Zest hiç yaklaşmadı bile.
Mega.
Şimdi bir kazık atar. Hun hala devam ediyor kovalamaya. Hareket hızı kazandı Patch.
Şef geldi, şef geldi. Yandan şef geldi.
Güzel yan adım. Uzaklardan bir kristal ok. İsabet bulmadı. Ryup hala üste dönebilmiş değil. Kaori onun üzerine gitti ve aldı skoru. Şef de Hun'u almak üzere. Hun miniye dönüştü. Kayıtlamaya çalışıyor Şef'i ama çok zor görünüyor orası da. Yan tarafta Zest bir tane daha skor buldu yine. Üst tarafta da Şef'in hanesine yazılan bir skor.
Şef onu düşürüyor. <laughs> Oyun bir komik bir hal aldı. Ee, son iki dakikada inhib alınacak.
İnhibitör kulesini devamlı inhibitör düşürüyor D P. Açık üç tane inhibitör var.
Denemeyecekler mi? Geri çekiliyor da.
Ya şeyin... O bu arada Padilla, Padilla!
O Padilla düştü mü? Padilla düşmedi. Kazık atar da gelmişti üzerine. Çok az bir canla hayatta kaldı Padilla.
Ejder isteyecekler. Ya bırakmalarına gerek yok. Şey oldu D P için bu arada. Ufak bir şans diyebiliriz belki. İkinci, o son inhibi aldıktan bir saniye sonra yeni bir minyon dalgası çıktı. Yani şu anda çok hızlı bir şekilde iki mega minyonlu minyon dalgaları gelmeye başladı üste. Alt koridordan ve üst koridordan da minyonlar geliyor.
Ya
Baskıyı bence D P'nin azaltmaması lazım. Ejder şart değil.
çok zor bir savunma. Çok zor bir savunma.
Ejder şart değil.
Burada Beşiktaş'ın savaş bulması lazım. Savaş başlangıcı geldi. Yalnız Meganar'ı çok iyi durdurdu Patch. Padilla düşüyor. Tayfun son anda kullanılan bir Zhonya var. Fena görünmüyor burada savunma. Nakyuk ama girdiği gibi tek yedi. ikide iki Kaori'den gelse de burayı tutmak zor görünüyor ama Kaori bir skor daha buldu derken Ryup burada maçı bitiren isim. Ve son teklif Dark Passage bir sıfır geriye düştü seride. üç birlik bir geri dönüşle adını bir üst tura yazdırıyor ve